Merhaba, bu videoda size Kegel egzersizlerinden bahsedeceğim. Kegel egzersizleri bütün kadınların yaşamlarının her döneminde yapması gereken egzersizlerden biridir. Pelvik taban dediğimiz alt bölgedeki kasların güçlendirilmesine yaramaktadır. Peki bu egzersizi nasıl yapıyoruz ve faydaları nelerdir? Kegel egzersizleri doğum sırasında, vajinal doğum sırasında kesi ihtiyacının azalmasına yardım etmektedir. Hemoroid oluşumunu önlemektedir. Alt bölgedeki kasların güçlenmesini sağlayarak idrar tutamama gibi sorunların gelişmesini önlemektedir. Ee, yine aynı zamanda organ sarkmaları dediğimiz rahim, idrar torbası gibi organların ileri yaş dönemlerinde e, sarkması gibi durumların önlenmesini sağlamaktadır. Peki bu egzersizleri nasıl yapıyoruz ve hangi kasları kullanıyoruz? Aslında bu egzersizi ilk başta yaparken hangi kasları kasacağımızı ve gevşeteceğimizi öğrenmemiz önemli. Bunu anlayabilmek için iki tane teknik kullanabilirsiniz. İdrar yaparken idrarınızı tutmanızı sağlayan ve bıraktığınızda idrarın akışını sağlayan kaslarınızı kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde hangi kasları kullanabileceğimizi öğrenebiliriz. Ya da e, gaz çıkarırken çıkmamasını sağla, sağlamak amacıyla kastığımız kaslarımızı aslında biz çalıştırmaya çalışıyoruz Kegel egzersizleriyle birlikte. Ya da e, bu egzersizi nasıl uygulayabileceğimizi öğrenmek için kendinizi su dolu bir havuzun içinde olduğunuzu hayal edebilirsiniz. Pelvik bölgenizde, alt bölgenizdeki vajinanızın bir sünger olduğunu düşünün ve havuzda bulunan suyu sünger gibi içinize çekerken kaslarınızı kasmaya çalışın ve suyu içeriye doğru çektiğinizi hissedin. Daha sonra içinize çektiğiniz suyu dışarıya doğru atmaya çalışın. Bu şekilde de hangi kasları kasmanız gerektiğini anlamış olabilirsiniz. Öğrenmenize yardımcı olur bu egzersizde. Peki bu egzersizi ne sıklıkta kaç kez yapmalıyız? Ee, ilk başta başlarken her e, kasma e, işlemini üç saniye ve daha sonra da üç saniye gevşetme şeklinde yapmamız gerekiyor. Ee, ilk başlangıçta günde iki kez on adet yapmamız yeterli. üçer, üçer saniye kasma ve gevşetme şeklinde yapabiliriz. Ve bunu aşamalı olarak artırarak günde iki kez yüz tane yapmamız kaslarımızın güçlenmesini sağlayacaktır. Bu bütün kadınların yaşam kalitesini artırabilecek egzersizlerden biridir ve uygulaması çok basittir. Dışarıdan görünemeyeceği için yaptığınız egzersiz, bunu istediğiniz zaman istediğiniz ortamda uygulayabilirsiniz.